Evet, gecenin üçü. İlk videonun kalitesini pek beğenmediğimden onu muhtemelen kaldıracağım. Ama bir tane de gece gazlaması olsun diyorum kanalda, o yüzden. Şimdi biraz gazlamaya doğru gidiyoruz. Hava bayağı soğuk. Özellikle ellerim üşüyor. Şu eldiven işini bir halletmem lazım artık. Ama M T ona benzin almaktan eldivene para kalmıyor maalesef. Ve şu sıralarda ne zaman gece çıksam hava hep sisli, hep. Hiçbir şey göremiyorum. Muhtemelen kameranın biraz görüntüsünü de engelliyor. Güzel görüntü almasını. Ama M T on formunda. Son iki üç haftadır çok süremiyordum. Tekrardan sürmeye başlayınca hızlı gelmeye başladı. Öncesinde ya her gün sürünce artık yavaş gelmeye başlıyordu. Şu soldaki polis mi, ona bakacağım bir saniye. Bilmiyorum ama inşallah değildir. Yarışmamız yok mu? Şu yerdeki yamalar kadar tehlikeli bir şey yok ya. Gerçekten. Kardeşim biz iki tekeriz ya. Böyle yamalıyorsunuz bu yolları ama sisten hiçbir şey göremiyorum şu an. Vizörümü tamamen karanlık hale getirdi. Şu an tek gördüğüm önümde bir tane polis var. O yüzden biraz yavaşlıyoruz. Uslu bir magandaya dönüyoruz.
Bu videoyu tam ne zaman atarım bilmiyorum ama bir dakika, böyle ama o sağa dönecek, ben düz gideceğim. Bu videoyu ne zaman atarım bilmiyorum ama gündüz o gündüz bir video çektim. O video gayet güzel oldu görüntü kalitesi açısından. Ve çok yeri de kesmek zorunda kaldım maalesef. Onun sebebi de mikrofon bazen çok sorun yapıyor. Muhtemelen rüzgardan mikrofonun o bağlantı yeri biraz dışarı mı çıkıyor? Ne oluyorsa artık. Tık tık sesleri çıkarıyor. Ondan çok yeri kestim. Normalde yarım saatlik bir video atmak istiyordum. Ama yine de güzel video olduğunu düşünüyorum. Özellikle daha yeni olan bir kanal için. Ama kanal ne kadar yeni olursa olsun benim için bir de kalite gerçekten önemli. Öyle yeniyim diye boş boş videolar da atmak istemiyorum. Önde taksi olduğu için yavaşlıyorum, ne olur ne olmaz. Bir vites daha düşelim. Tamamen sise doğru gidelim sonra. Elim var ya, dondu dondu. Elimi hissetmiyorum. Konuşuyorum. Bilmiyorum nasıl gözüküyor şu an ama önüm full sis. Biraz daha gaz açalım. Sise doğru gidiyoruz. Sadece bir tane araba var önümde. Ondan da bir şey olmaz, şuraya kaçalım. Biraz daha kameranın açısını değiştirip bir de kendimi çekeceğim. Orada bir motor mu var? Biri var orada ama bakalım. M T sıfır yedi böyle bir şey de var ama.
Sağlam bir sesi var ama bilmiyorum nerede şu an, göremiyorum. Biraz yavaşlayayım bakalım, yanıma gelirse gelsin. Onu çekeyim biraz. Güzel oldu denk gelmemiz. M T yirmi beş egzoz takmış muhtemelen. Şimdi benzinliğe gideceğim. Kameranın yerini değiştireceğim. Sonra müzikli bir video koyacağım. Ondan sonra da bu videonun sonu olacak. <laughs> Evet, şimdi mikrofonu çıkartıyorum. Bilmiyorum, şu an belki ses bozulmuştur, o yüzden hızlıca kapatayım. Öne takıyorum. Size de iyi dinlemeler.
Bebek neredesin? Kim bilir kimlerlesin? Bu çantanın derisi için sekiz hayvan öldü. Özel tasarım vermesin. Benim elim belinde, gözler üzerinde dedim kero artık herkesin. Sahip çıktım beynime. Yirmi harcadım boynumdaki chainime. Kuştepe'deyim, geç kaldım İstinye'de date'ime. Dedim bir dilek dile, dilediğin olsun diye gittim kurşun geçirmeyen bir çelik yelek ile. Seni sevmek bir intihar, sevmemek değil ihtimal bile. Bağlanmak ister misin tas kafalı bir katile? Kayan yıldızların hatırına bize bir şans dile. Bebek çıkıyoruz sonu olmayan bir tatile. Tek bir şüphe bütün doğruları öldürür. Diledim Allah'tan, umarım son kez gördürür. Seni olur da başka biriyle görmek. Söyle bana kaç gecede kaç sigara söndürür.